Buyurun Yasemin Hanım.
İffet'le görüşecektim.
Evde değil.
Önemli değil, ben beklerim.
Raşit'i Adana'da bulduk abi.
Biliyordum. Bu adamlar için en iyi saklanılacak yer memleketleridir. Hiç değişmez. Konuştu mu?
Konuştu abi. Patronu böyle işlerle uğraşan küçük bir adam.
Güzel. Öyleyse gidip bir ziyaret edelim bakalım. Bizi kurşunlatan kimmiş öğrenelim. Hoş geldiniz İffet Hanım.
Merhaba. Ben Cemil'in nerede olduğunu öğrenmek için gelmiştim.
Öyle mi? Cemil isteseydi size nerede olduğunu söylerdi bence.
Bakın, çok önemli olmasa buraya kadar gelmezdim inanın. Onunla konuşmam lazım.
Önemli olan neyse bana söyleyin, ben kendisine iletirim.
Olmaz.
Mesele nedir bilmiyorum ama hiçbir şey Cemil'in elini kana bulamasından daha önemli olamaz.
Nasıl yani?
Cemil daha kötü şeyler olmasın diye gitti. Her şeyi arkasında bırakmaya çalışıyor. Senin de ona yardımcı olman gerekir. Bak kızım, evine kocana dön. Doğru olanı yap.
Herkes kendi gördüğüne bildiğine doğru der. Benim için de doğru olan benim hayalim. Düşündüğün gibi değil. Her şeyi açıklayabilirim. Yalvarırım beni ara.
Kim o?
Benim ben. Nasıl oldun ya? Merak ettik, ne zamandır gelmiyordun dükkana.
İyiyim Nurettin, sağ olasın.
Hadi gel o zaman. Dolaşır hava alırız biraz.
Ya şey...
Kapandın kaldın evde. Hava almak biraz iyi gelir. Hadi nazlama. Hadi. Hadi yürü.
Yasemin Hanım geldi. İçeride seni bekliyor.
Beni mi bekliyor? Ne istiyormuş?
Bilmiyorum, bir şey söylemedi.
Merhaba.
Ne söyleyeceksin?
Ali İhsan'dan boşanmamakla aklı sıra ders vereceğini sanıyorsun ama bu hiçbir işe yaramayacak. Zaman kazanabilirsin ama sonunda boşanacaksınız.
Olan biten hakkında en ufak bir fikrin yok.
E o zaman anlat. Neden boşanma dilekçesini imzalamadın?
Senin için üzülüyorum. Ali İhsan'la hiçbir zaman mutlu olamayacaksın. Bence yol yakınken vazgeç bu sevdadan.
Ali İhsan beni seviyor. Ben de onu. Sizin evliliğiniz zaten çoktan bitti. Bunu sen de biliyorsun. Onu sevmediğinin de farkındayım. O yüzden dilekçeyi imzala ve her şey bitsin.
Sen bunu kim olarak söylüyorsun? Hı? Ali İhsan'ın avukatı olarak mı? Yoksa metresi olarak mı?
İstediğin kadar hakaret et. Ali İhsan'ın karısı olmak değil, sevdiği kadın olmak benim için daha önemli.
Ali İhsan seni sevmiyor.
Seni seviyor yani, öyle mi?
Hayır. O kimseyi sevmiyor. Ne seni, ne beni, ne de bir başkasını.
Yalanlarınla beni kandıramazsın. Lütfen mantıklı düşün ve herkes için doğru olanı yap.
Sen bana ne yapmam gerektiğini söyleyemezsin Yasemin. Şimdi çık git evimden.
Pişman olacaksın.
Ben çoktan pişman oldum.
Telefonda söylediklerimi anlamadın galiba.
Buraya onun için gelmedim.
Öyle mi? Peki niye geldin o zaman?
Sana olan saygımdan önce seninle konuşmak istedim. Kardeşine sahip ol Dilek.
Ne demek oluyor şimdi bu? Sen benim iş yerime gelip nasıl böyle şeyler söyleyebilirsin? Lütfen gider misin?
Beni dinle. Sana yardım etmeye çalışıyorum. Kardeşin aklını kaybetmiş. Şirketin önünde Cemil'i kurşunlattı.
Ali İhsan öyle şey yapmaz.
Ya, onca yaptıklarından sonra hala emin misin? Arada sen olmasan, onun bu yaptığına karşılık vereceğim cevap çok farklı olurdu, emin ol. Kimse benim şirketimde, benim yanımda çalışan birine böyle bir şey yapamaz. Cemil bunu onun yaptığını bilmiyor. Öğrenmemesi de daha iyi. Yoksa... Yoksa olay iyice çığırından çıkar.
Kesinlikle.
Yalnız kardeşin bir kez daha Cemil'e böyle bir şey yapacak olursa...
Asla böyle bir şey olmayacak bir daha. Onunla konuşacağım.
Bu olayın ortasında kalmanı istemezdim. Biliyorsun seni
Benim için endişelenmene gerek yok. Bu yaşıma kadar senin korumanla gelmedim.
bir kez olsun, bir kez gururunu bir kenara bırakamaz mısın? Düşünmeden, yargılamadan, içinden geldiği gibi davranamaz mısın?
Lütfen artık gider misin?
Bu yılki ciromuz ve elde ettiğimiz kar bütçelediğimizin çok altında seyrediyor arkadaşlar. Bu konuda mutlaka önlem almalıyız. Sizin önerilerinizi bekliyorum. Ne yapıyorsun sen abla?
Asıl sen ne yaptığını sanıyorsun? Aklını mı kaçırdın sen?
Toplantıya daha sonra devam ederiz.
İnanamıyorum ya. Kendini bu hale düşürdüğüne bir türlü inanamıyorum.
Herkesin ortasında rezalet çıkardığının farkındasın umarım. Sen demez misin böyle aile meseleleri ulu orta tartışılmamalı diye?
Kimseyi düşünecek halde değilim. Yaptıklarından sonra ben kendimi kaybettim.
Ne yapmışım ben yine?
Cemil'i kurşunlatmışsın.
Nereden çıkartıyorsun bunu?
Ha öyle bir şey olmadı diyorsun yani.
Elbette yok. Sen beni tanırsın. Böyle şeyleri hep çok saçma bulmuşumdur.
Evet tanırım. Şu anda yalan söylediğini anlayacak kadar iyi tanırım.
Nereden öğrendin bunu?
Arif Bey gelip söyledi.
Niye gelip sana böyle bir şey söylüyor?
Ya bunun ne önemi var şimdi? Allah'tan Cemil'e bir şey söylememiş. Olay daha fazla büyümeyecek. Ama bir daha böyle bir şey yaparsan çok farklı bir cevap vereceğini söyledi.
Benim hiç kimseden korkum yok.
Ha korkmuyorsun. Söyleyeceğin tek şey bu mu? Yaptığın şeyin hata olduğunu bile kabul etmiyorsun yani.
Hayır, düşünmüyorum hata olduğunu. Ve ben gerekeni yaptım.
Ne için gerekeni? Böyle davranarak kime ceza verdiğini sanıyorsun sen? İffet'e mi? Emin ol, bundan zarar görecek tek kişi sen olacaksın.
Yeter artık. Ben bu konuda senden tek kelime duymak istemiyorum.
Benim de söyleyecek bir şeyim kalmadı zaten. Senin için üzülüyorum. Kurtulman için hiç kimsenin yapacağı bir şey kalmadı. Senin bile.
İyi günler. Ben Cemil Özdemir'in karısıyım. Kendisine ulaşamıyorum da cep telefonu kapalı. Taş ocağına gideceğim demişti. Acaba ulaşabileceğim bir telefon numarası ya da bir adres var mı? Hemen bir kağıt kalem bul. Ha? Evet. Teşekkürler.
Hayırdır? Erken kapatıyorsun.
Bugün böyle. Zaten müşteri yok. Ben gideyim.
E tabii tabii. Yorma kendini.
Hadi hayırlı işler.
Hadi güle güle.
Beni niye takip ediyorsun oğlum?
Manyak mısın sen ya? Ne takibi?
Dükkandan beri peşimdesin, fark etmedim sanma. Ne istiyorsun oğlum benden ha? Ne istiyorsun? Yoksa geçen gece saldıranlardan biri de sen misin? Söylesene lan, konuşsana!
Ne diyorsun sen ya? Deli misin?
Bu sefer elimden kurtulamazsın. Söyle lan!
Ee yeter be! Allah'ın manyağı. Tövbe tövbe. Hep de beni bulur.
Bırak! Bırakın beni! Nereye getirdiniz beni? Neredeyim ben? Açın gözümü! Yardım edin! Biri bana yardım etsin! Nereye getirdiniz beni? Neredeyim ben? Çözün gözümü!
Nimet. Korkma Nimet. Benim. Orkun.
Orkun.
Bir şey yok. Sakin ol lütfen. Ben korkutmak istemedim.
Sadece papatyaları gönderdiğimde çok mutlu olmuştun. Bunları gördüğünde boynuma sarılırsın diye düşündüm.
Manyak!
Nimet dinle! Ben sadece beni dinlemeni istedim. Sen benden kaçınca
Neyini dinleyeceğim ben senin? Neyini dinleyeceğim?
seni seviyorum. Sana aşık oldum ben. Tamam, kabul ediyorum çok da normal biri değilim. Ama o kadar da kötü sayılmam.
Ben seni sevmiyorum. Sevmeyeceğim. Kimseyi hayatıma istemiyorum. Uzak dur benden, anladın mı? Uzak dur!
Burada ne kadar kalacaksınız?
Belli değil.
Ee, buraya yakın bir ev var. Arif Bey de geldiğinde kalır. Orayı hazırlattık size. Bir eksiğiniz, bir isteğiniz olursa söylersiniz. Yarın tedarik ederiz.
Misafiriniz var.
Ne misafiri?
Merhaba.
Ne işin var burada senin?
Konuşmak zorundayız. Sana anlatacaklarım var.
Ben anlayacağımı anladım. Şimdi kocanın yanına git.
Beni dinlemeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Benim için bittin, anlamıyor musun? Sen o adamın yatağına girdin.
Cemil!
Abla.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Aramana çok sevindim. Nasılsın?
Hiç iyi değilim.
Ne oldu?
Evimden kovuldum. Ali İhsan aklını kaybediyor. Daha ne olsun?
Dur dur bir dakika dur. Ne zaman, nasıl oldu bütün bunlar?
İffet Hanım sayesinde. İşte bu yüzden senin de aynı hataya düşmeni istemedim.
Abla ne olursun bak. Betül çok farklı bir insan ve inan ben Betül'le çok mutluyum.
İnanmasam da istediğini yapabilirsin. Artık savaşmaktan vazgeçtim. Ben seni buraya daha önemli bir şey için çağırdım. Madem kendine bir hayat kurdun, o zaman işlerin ucundan tutmalısın artık.
E nasıl olacak yani? Abim burada şirkette çalışmama izin verecek mi?
Burada değil. Kendimize yeni bir iş kuracağız. Ben de ayrılacağım buradan. Ali İhsan Bey de sevgili İffet'i ve delilikleriyle şahane hayatına devam etsin. Ama artık ben yokum.
Cemil ne zaman gelir?
Bilmem, belki hiç gelmez.
Öyle mi?
Sizin bekleyeceğinizi bilmiyor anlaşılan.
Bilmiyorum.
Gidip arayayım ister misiniz?
Gerek yok. Siz, siz beni kalacağı yere götürseniz, orada beklesem, nasılsa oraya gelecektir.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
İffet'le konuştun anlaşılan.
Nereden çıkardın bunu?
Yaptığımın çok saçma olduğunu biliyorum. Ama ne yapayım, dayanamadım. Boşanmanızı o kadar çok istiyorum ki belki gidip onu ikna edebilirim diye düşündüm.
Evet Yasemin, gerçekten yaptığın çok saçma. Senin gibi bir akıllı kadın nasıl böyle bir şey yapar hiç anlayamıyorum.
Ben de bir kadınım. Duygularıma hakim olamıyorum bazen.
Bak, duygularına hakim olmalısın. İffet'i benden başka kimse ikna edemez. Ve ben bir şekilde ondan kurtulacağım. Bana güven. Yalnız biraz sabretmeni istiyorum senden. Lütfen. Anlaştık mı?
Zaten İffet'le bir daha karşılaşmak istemiyorum. O kadar nefret doluydu ki.
Ne söyledi sana?
Hiçbir şey söylemedi. Ama her halinden belliydi.
İstediği kadar nefret etsin. Benim dediğimi yapmak zorunda. Hiçbir şekilde bana karşı gelemeyecek.
Lütfen bu gece burada kal.
Tamam canım. Zaten ben de bunun için geldim.